Tam uyurken ben de benim de uyurken canım sıkılıyordu. Ne yapayım dedim. Ben de dişlerimle oynayayım dedim. Çıktı. Bak buradan. İşte bu.
Öyküyü uyutayım derken Öykü beni uyutuyordu neredeyse. Dişiyle oynamış gece uyurken yine. Yatarken daha doğrusu uykuya.
<laughs> İki kere dişimle oynadım, çıkarttım gece.
Bunu çıkartmak için uyumuyor. İlla bu burada sallanıyor ya. Bunu çıkartacak. Öyle rahat edecek Öyküşüm benim.
Tuttum böyle içini de hissediyor içini. Orada. Oradan çıktı. Oradan da çıkmıştı.
Anne anne ben dişimi çıkarttım dedi. Beraber yatarken.
Bak onu da gece çıkarmıştı, onu da. İkisini de gece.
Evet. İki oldu, gece çıkartıyorsun Öykü. Seni uyumaya diye yatırıyorum.
Bak ben dişlerimi göstereceğim ver.
Sen dişlerinle oynuyorsun.
At at at. Dişlerime bakın.
Ve Öykü'nün altıncı dişi de çıktı. Bunları saklıyoruz.
Kocaman. Kolye yapacağız. Kolye nasıl yapacağız?
Kolye ya da bileklik yaptıracağız. Anneciğim dişlerin hepsi çıksın. Kendime yaptırayım ama bunları.
Hangileri daha çıkacak? Şuradakileri falan değil.
Tabii kenardakiler de çıkacak. Bak şimdi ilk başta şu alttakiler çıktı. Sonra şu iki üsttekiler. Zaten bir tanesi daha tam çıkmamış bile. Bak oradan küçük bir diş çıkmış.
Hı.
Sonra bu taraftaki çıktı. Yakın zamanda.
Bak.
Sonra bu akşam da bu taraftaki çıktı.
O çıkacak ve bu. Bunun ikisi çıkacak, bitecek.
Tabii onlar da çıkacak. Sen çok arda arda çıkarttın dişlerini ya. Bir tatile git, gitmeden önce çıktı. Tatile, tatilden geldikten sonra çıktı. Hem de iki dişin birden çıktı. Hatta üç dişin mi çıktı tatilden sonra?
Çok tatlışlar bu dişler.
Üç diş.
Ben bu dişlerle kolye yaptıracağım ondan sonra.
Öykü'ye diş hediyesi de almıştık değil mi Öykü?
Evet, diş hediyesi.
Sen şimdi yeni diş hediyesi de istersin bizden.
Evet.
Ne almıştık sana diş hediyesi?
Em şey telefona takılma şeyi. Bebek bir tane videomda var anne.
Telefon. Ee, şey aldık tatilden. Labubu aldık.
Evet, Popit.
Popit oyuncağı aldık. Ondan sonra Stick.
Stitch, Stitch.
Sen Stitch miydi? Stitch geldi. İnternetten aldık. Şimdi bakalım Öykü daha bizden ne isteyecek?
Dört, beş. Bak şimdi. Aa dur.
Öykü bütün dişlerini kendisi çekiyor.
Beş, altı. <laughs> Ama bunu videoya koyarsam bak şimdi böyle yapalım. Böyle resim çekerim.
Böyle mi çekelim?
Böyle.
Tamam.
Öyle koyalım.
Hadi bakalım, inci gibi dişlerin olsun inşallah anneciğim.
Öyle yapalım böyle.